Evet, selamünaleyküm dostlar. Evet, yeni gelen arkadaşlar hoş geldiniz. Hayırlı akşamlar olsun. Gruplarda, sayfalarda birer paylaşım yaparsanız seviniriz. Sevgili dostlar. Evet, bol paylaşım. Evet, bol paylaşım. Biz paylaşımlarını yaptık. Sizler de yaparsanız seviniriz arkadaşlar. Sevgili dostlar. Mustafa Baba hoş geldin. Aleykümselam. Hayırlı akşamlar. Tarık hoş geldin. Aleykümselam. Abiler beğeni butonuna basın. Gelir gelmez beğeni butonuna basarak biraz da paylaşım yapın. Biraz yorumları fazlalaştırın. Nokta dahi olsa yorumlara devam edin. Mücahidim hayırlı akşamlar. Abi yine ana sayfayı kapattırdılar. Ayın 28'ine kadar yeni sayfa da kapalı. Temiz aile çocukları bir türlü rahat durmuyor gayri ihtiyarı. Sağ tarafta beğen butonumuz var arkadaşlar. Allah razı olsun. Oradan da beğeniye basarak destek olursanız sevinirim.
Biliyorum Tarık. Ya benim TikTok yok. Bizimki de yalan oldu abi. Koca sayfada 5600 kişi var. O da git 5200 mü 5600 mü öyle adam vardı. O da yalan oldu dayı. Hayırlısı bakalım. Vallahi bilmiyorum dayı. Tarık çözemedik biz. Çok uğraştım ama sayfayı alamadık abi. Sayfaya ulaşamıyoruz bile. Hangi kanaldan? Abi biz hangi kanaldan yayın yapıyoruz bakar mısınız? Biz hangi kanaldan yayın yapıyoruz? Vallahi zoba yanıyor Tarık. Hem de yani öyle böyle değil lan. Nereden çöndürüyoruz lan bunu? Abi biz hangi kanaldan yayın yapıyoruz? Ankara Efsane oradan mı, YouTube ana sayfamızdan mı yapıyor? Bizim ana sayfada gözükmüyoruz biz. Niye öyle? Yedek sayfadan mı yapıyor lan var ya. Abi şu ana sayfaya geçin mi? Yedek hesaptan açmışız. Ana sayfaya geçin. Hemen geliyorum. Öbür hesaba geçin.